Yukarıdaki gelişmelerden hangileri İstanbul'un fethi için Osmanlı Devleti'nin yaptığı hazırlıklar arasında gösterilemez? Arkadaşlar bakalım, Şahi toplarının döktürülmesi evet Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu bir hazırlıktır. Büyük toplar döktürülmüştür. E, kale ve surları yıkma, yıkmak için kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru arkadaşlar. Kale ve surların onarılması ise Osmanlı Devleti değil Bizans'ın yapmış olduğu bir hazırlık arkadaşlar. Kuşatma öncesinde İstanbul'un savunmasını güçlendirmek amacıyla Bizans böyle bir önlem almaya çalışmıştır. Tekerlekli kuleler yapılması evet Osmanlı'nın yaptığı bir hazırlıktır arkadaşlar. Kuşatma sırasında surlara yaklaşmak ve asker koruması sağlamak için tekerlekli kuleler yapılmıştır. Haliç'in ağzının zincirle kapatılması da yine Bizans'a ait bir savunma önlemidir arkadaşlar. Osmanlı donanmasının Haliç'e girmesini engellemek amacıyla Bizans böyle bir önlem almaya çalışmıştır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız iki ve dört yani B şıkkı olur. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İstanbul kuşatması sırasında Galata'da bulunan Cenevizliler Bizans İmparatoru ile beraber çalışıyorlar ve İstanbul elden çıkarsa bunun zararının kendilerine de dokunacağını biliyorlardı. Bunun için durumu Cenova'ya bildirip kuvvet istemişler ve beş yüz cenkçi ile bir geminin Galata'nın yardımına gelmekte olduğu cevabını almışlardı. Bununla beraber bu bezirganlar her ihtimali göz önüne alarak İstanbul muhasarası başladıktan sonra Osmanlıları gücendirmek istemeyerek bazı vaatler mukabilinde gizlice onlara da yardım etmeyi ihmal etmemişlerdi. Daha padişah Edirne'de iken bunlar bir heyet gönderip dostluk muahedelerini tazelediler. Sultan Mehmet İstanbul'a yardım etmemek şartıyla Galata Cenevizlerinin dostluğunun devamını esas koymuştu. Peki arkadaşlar bakalım şimdi öncüllerimize. Cenevizliler çıkarlarını korumaya yönelik girişimlerde bulunmuşlardır. Evet arkadaşlar, kendi çıkarlarına yönelik hem İstanbul'a hem Bizans'a yardım etmeye çalışmışlar. Dolayısıyla doğru olacaktır. Fatih Cenevizlerin Bizans'la işbirliği yapmasını istememektedir. Evet, Fatih İstanbul'a yardım etmemek şartıyla Galata Cenevizlerinin dostluğunun devamını esas koymuş arkadaşlar. Bu da açıkça aslında Bizans'a yardım etmemeleri gerektiğinin bir göstergesidir. Bu yüzden doğru. Cenevizliler yeni topraklar elde etmek istemektedir. Hayır arkadaşlar, paragrafta böyle bir bilgi yok. Sadece mevcut durumlarını korumaya çalışmışlardır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? İkinci Mehmet'in fetih hazırlıkları ve Venedik ticaret gemisinin batırılması şehirde öylesine bir yankı uyandırmıştı ki bu ümitsiz ve endişe dolu bekleyişin devam ettiği günlerde Bizans batıdan yardım alabilmek için kiliseler arasındaki husumeti bir kenara bırakmaya bile razı oldu.
Bu sırada şehirde ihtiyaç duyulan en önemli şey insan gücü, yiyecek ve silahtı. İmparator bin dört yüz elli iki sonbaharında İtalya'ya ve Batı ülkelerine elçiler gönderip acil yardım istemişti. İmparator Papa beşinci Nikolas'a iki kilisenin birleşmesi hususunda bin dört yüz otuz dokuz Floransa Konsili'nde alınan kararı uygulamaya Bizans'ın hazır olduğunu bildirdi. Halk birleşme fikrine şiddetle karşı çıksa da İmparator Batı'dan yardım alabilmek için başka çaresi olmadığını biliyor ve imparatorluğun ancak doğudan ticari menfaatleri olan Latinlerin yardımıyla savunulabileceğini düşünüyordu. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Bizans Osmanlı Devleti'ne karşı müttefik arayışına girmiştir. Evet arkadaşlar, doğru bir bilgi. Elçiler gönderip acil yardım istemiş, doğuda ticari menfaatleri olan Latinlerin yardımıyla savunulabileceğini düşünmüş. Dolayısıyla tabii ki doğru olacaktır. Katolik ve Ortodoks dünyası Osmanlılara karşı ortak hareket etme kararı almıştır. Hayır arkadaşlar, aslında Bizans birleşme çağrısı yapıyor ama halk birleşme fikrine sıcak bakmıyor, karşı çıkıyor ve Katolik ve Ortodoks dünyasının henüz ortak hareket etmeye başladığına dair bir bilgi yok. Bizans'ın bu konuda bir girişimi var sadece. Bu yüzden B şıkkı olmaz. Bizans Osmanlı Devleti'nin gücünden çekinmektedir. Tabii ki arkadaşlar, çünkü ümitsiz ve endişe dolu oldukları ifade edilmişti. Venedik ticaret gemisinin batırılması şehirde yankı uyandırmıştı. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi olacaktır. Bizans halkı arasında dini anlaşmazlıklar vardır. Evet, o yüzden arkadaşlar zaten aslında Katolik Ortodoks birleşimine karşı çıkmışlar. Bu sebeple D şıkkı da doğru olur. Bizans Osmanlıların kuşatma ihtimaline karşı tedbir almaya çalışmıştır. Evet arkadaşlar, insanlara ihtiyaç duyduklarının, e, yiyeceğe ihtiyaç duyduklarının, silaha ihtiyaç duyduklarının bilgisi vardı zaten. Ve Bizans elçiler gönderip yardım istiyordu. Bu da Osmanlı kuşatmasına karşı tedbir almaya çalıştıklarının bir göstergesidir. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. İkinci Mehmet'in bu anlaşmaları imzalamasında aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenebilir? İkinci Mehmet İstanbul'u kuşatmadan önce Sırbistan, Eflak ve Karamanoğulları ile anlaşmalar imzalamıştır. Bakın arkadaşlar, hem batıda hem doğuda anlaşmalar imzalanmış. Bunun sebebi tabii ki doğu ve batı sınırlarını güvence altına almaktır. Bu şekilde bu bölgeleri güvence altına alırsa İstanbul'a rahat bir şekilde ilerleyecektir diyebiliriz. Başka bir problemle karşı karşıya kalmayacaktır. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Hakkında bazı bilgilerin verildiği yapı aşağıdakilerden hangisidir? Fatih Sultan Mehmet tarafından Boğaziçi'nden geçen gemileri kontrol etmek amacıyla bin dört yüz elli iki yılının Mart ayında yapımına başlanan eser aynı yılın Ağustos ayında tamamlanmıştır. Yapımında üç yüz usta, yedi yüz sekiz yüz işçi, iki yüz arabacı, kayıkçı ve nakliyeci çalıştığı kaynaklarda geçmektedir. Arkadaşlar burada bahsedilen tabii ki Rumeli Hisarı olacaktır. Boğaziçi'nden geçen gemileri kontrol etmek amacıyla oluşturulmuştur diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.
İstanbul'un fethinin yukarıdaki gelişmelerden hangilerine etki ettiği söylenebilir? Bakalım arkadaşlar, feodal yapıların zayıflaması olur mu? Tabii ki olur. İstanbul'un fethi arkadaşlar Orta Çağ'ın sonu ve Yeni Çağ'ın başlangıcı olmuştu biliyorsunuz ki. Bu olay Avrupa'da özellikle merkezi krallıkların güçlenmesine zemin hazırlamıştır. Aynı zamanda feodal beyler zayıflamıştır. Bunun sebebi arkadaşlar tabii ki surların da yıkılabileceğinin anlaşılmasıdır. Surlar yıkılabileceği için feodalite zayıflamıştır diyebiliriz. Bu yüzden birinci öncülümüz tabii ki doğru olur. Rönesans hareketinin başlaması. Evet arkadaşlar, çünkü İstanbul'un fethiyle birlikte bazı Bizanslı bilim insanları İtalya'ya göç etmişlerdir ve orada bilimsel faaliyetlerde bulunmuşlardır. Bu da Rönesans hareketlerinin başlamasına neden olmuştur. Halifeliğin Osmanlılara geçmesi tabii ki olmaz arkadaşlar. Bu durum Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşecek zaten. Bu sebeple üçüncü öncülümüz yanlış olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Buna göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? İstanbul daha önce de Türkler tarafından birçok kez kuşatılmıştı ama Bizans halkı hiç bu kadar ümitsizliğe kapılmamıştı. Çünkü o zamanlar savaş kuvvetli surlara sahip olan kara tarafından olur, şehrin diğer tarafı saldırıdan uzak kalırdı. Kuşatma boyunca şehirde ihtiyaç duyulan her şey deniz yoluyla temin edilebilirdi. Ancak Osmanlıların şehri bu kez hem karadan hem de denizden muhasara edecekleri anlaşılmıştı. Yokluk ve pahalılığın hüküm sürdüğü şehir nüfus bakımından da çok azalmıştı. Uzunluğu yirmi iki kilometreye yaklaşan surların her noktasını korumak mümkün görünmüyordu. Bu yüzden Bizanslılar daha kuşatma başlamadan kurtuluş ümitleri kırılmış olarak kendilerini her duruma hazırlamaya başlamış ve durumu Tanrı'ya bırakmışlardı. Peki arkadaşlar, bakalım şimdi öncüllerimize. Bizans halkı karamsar bir tavır içerisine girmiştir diyebilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar. Bizans halkının hiç bu kadar ümitsizliğe kapılmadığı vurgulanmış ve kurtuluş ümitleri kırılmış olarak kendilerini her duruma hazırlamaya başlamışlar arkadaşlar. Dolayısıyla doğru. Kuşatma öncesi göç hareketliliği olmuştur. Evet arkadaşlar, çünkü şehrin nüfus bakımından çok azaldığı vurgusu vardı. Dolayısıyla kuşatma öncesi demek ki göç hareketliliği yaşanmış, e, şehirde bir nüfus kalmamış arkadaşlar. Bizans'ın savunma zafiyetleri vardır. Evet arkadaşlar, çünkü uzunluğu yirmi iki kilometreye yaklaşan surların her noktasını korumak mümkün görünmüyordu diyordu paragrafımız bize. Dolayısıyla bu bir savunma zafiyetidir arkadaşlar. Bu sebeple üçüncü öncülümüz de doğru olacaktır. Bu yüzden cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olur. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'u ilk kuşatan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki Yıldırım Bayezid'tir. Birden fazla kez kuşatmıştır. Ee, ancak özellikle Ankara Savaşı İstanbul'un alınmasını geciktirmiştir diyebiliriz. Yıldırım Bayezid döneminde yaşanan bu Ankara Savaşı olmasaydı belki İstanbul'u alan Yıldırım Bayezid bile olabilirdi arkadaşlar. Ama tabii ki nasip böyleymiş ve ikinci Mehmet İstanbul'u almış diyelim. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur.
İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım arkadaşlar. İpek Yolu'nun büyük bir bölümünün Osmanlı Devleti'nin eline geçmesiyle coğrafi keşiflerin başlaması tabii ki tüm dünyayı etkileyen bir durumdur. Dolayısıyla doğru. Büyük toplarla en güçlü surların bile yıkılabileceğinin e, görülmesiyle Avrupa'daki derebeyliklerin yıkılmasına zemin hazırlanması. Arkadaşlar tabii ki bu da dünya tarihi açısından bir sonuçtur. Derebeyliklerin yıkılmasıyla birlikte krallıklar güç kazanacaktır. Fetihten sonra İtalya'ya giden bazı bilim insanlarının eski Yunan ve Roma eserlerini inceleyerek Rönesans'ın başlamasına katkıda bulunmaları yine dünya tarihi açısından bir sonuçtur. İstanbul'un fethinin aynı zamanda Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olması tabii ki bütün dünyayı yine etkileyecek bir durumdur. İstanbul'un Osmanlı Devleti'nin başkenti olması ise Osmanlı Devleti ile alakalı bir sonuç arkadaşlar. Dünya tarihi ile alakalı bir sonuç değil. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Karadeniz'in bir Türk gölü olmasını sağlayan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım'ın fethiyle birlikte Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Bu yüzden cevabımız elbette A şıkkı olur. Yalnız bu bilgilere göre Kırım Hanlığı'nın Osmanlı Devleti'ne aşağıdaki alanlardan hangisinde diğerlerine göre daha fazla katkı sağladığı söylenebilir. Kırım Hanlığı Doğu Avrupa'daki Osmanlı seferleri için gerekli insan ve malzeme kaynağını sağlıyordu. Hanlık askerleri süvari ve piyade olarak sessiz ve ani bir biçimde ilerleyerek asıl ordu için yol açarlardı. Daha önemlisi hanlık kuzeyde etkin bir savunma alanı oluşturarak imparatorluğun kuzey sınırlarını Ruslara ve Leh Litvanyalara karşı koruyordu. Bozkır'daki düzenli Tatar saldırıları bu devletleri ve Karadeniz kıyılarını uzun süredir tehdit etmekteydi. Arkadaşlar öncelikle askeri sonra da siyasi anlamda katkı sağlamışlardır diyebiliriz. Osmanlı seferleri için insan ve malzeme kaynağı sağlamışlar. Hanlık askerlerinin öncü güç olarak savaşlarda görev alması zaten askeri olarak katkı sağladıklarının büyük bir kanıtı arkadaşlar. Nüfuz alanı oluşturarak kuzey sınırlarını koruyor olmaları ise tabii ki siyasi anlamda katkı sağlayacaktır. Osmanlı Devleti'nin hem askeri hem siyasi gücünü arttıran çalışmalarda bulunmuşlardır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.